Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda ne yapıyoruz? Arkadaşlar, e-devlet üzerinden aile hekimimizi nasıl değiştirebiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Aile hekiminizi değiştirebilmeniz için e-devlet üzerinden giriş sağlamanız gerekiyor. Bütün videolarda bahsettim daha öncesinde. Bu videoda da bahsedeyim bilmeyen arkadaşlarımız için. E-devlet şifrenizi PTT merkezlerinden 2 TL karşılığında alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki şifrenizi kaybettiyseniz veya unuttuysanız yine PTT merkezlerine giderek bu sefer 4 TL karşılığında tekrardan yeni şifre çıkarabilirsiniz. Şimdi arama kısmına geldik. Buraya aile hekimi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi sorgulamalar çıktı. Aile hekimi değiştirme Sağlık Bakanlığı diyor. Buna tıkladık. Bizi e-nabız uygulamasına yönlendirecek. Bunun için uygulamaya git diyoruz. E-nabız.gov.tr'ye yönlendirdi. Burada aile hekimi seçimi diyor. Buradan ilimizi seçiyoruz. Hangi ildeysek artık. Örneğin Çanakkale'yi seçtim. Buradan geldim. Gelibolu'yu seçtim. Sonrasında değişikliğin gerekçesi diyor. Gerekçeye tıkladık. Neymiş gerekçeler mesela? İkamet değişikliğiniz mi var? Onun dışında erişim kolaylığı mı istiyorsunuz? Evinize mi yakın? Ülke dışından vatana dönüş mü yaptınız? Yani ülke dışından kesin dönüş mü yaptınız? Aile hekimine ilk defa kayıt var. Bu seçenekler arasında size uygun seçeneği seçerek işleme devam ediyoruz. Mesela ben adres değişikliği dedim. Aile sağlığı merkezi dedi. Burada size yakın olan aile sağlığı merkezi, yakın olması da fark etmiyor. Sizin tercihiniz bu. Mehmetçik Aile Sağlığı Merkezi, Gelibolu Mehmetçik Aile Sağlığı Merkezi atıyorum bana yakın ama ben diyorum ki Pir Reis Aile Sağlığı Merkezi'ne gitmek istiyorum. Buna tıkladım. Bu kısımdan bir tane aile hekimini seçmeniz gerekiyor. Sarı olarak belirtilen aile hekimleri sizin de anlayacağınız gibi yoğun olan aile hekimleri. Yeşil boyalılarsa daha müsait olan aile hekimleri. Ben geldim daha müsait olan aile hekimini seçmek istiyorum. Sonrasında yapacağınız işlem aile hekimini değiştir olacak. Ben şu anda değiştirmeyeceğim tabii ki. Size göstermek amaçlı bu videoyu çektiğim için işlemlerinizi bu şekilde yürüteceksiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda e-devlet üzerinden aile hekimimizi nasıl değiştirebiliriz? Bunu öğrendik. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, video hakkındaki görüşlerinizi altta yorum bölümüne bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.